Tugay Bey.
Zümrüt Hanım, hoş geldiniz.
Kusura bakmayın biraz geç kaldım ama.
Estağfurullah, buradasınız ya. Buyurun.
Çok naziksiniz, sağ olun.
Dur Gülenay bekle. Sakın girme.
Ne oluyor Hilmi?
Kapat gözlerini. Çabuk çabuk çabuk. Kapat bakayım.
Ay Hilmi, oyunun sırası mı şimdi?
Ya Gülenay bir kere itiraz etme ya. Bir sözümü dinle. Kapat gözlerini. Heh. Bırak kendini bana. Gel dikkat et basamak mı burada? Gel. Gel şimdi böyle. Gel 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 gel.
Öf. Ee?
Açabilirsin.
Hilmi, bunlar ne böyle?
Nasıl bunlar ne? E, Zümrüt'ün çeyizinde eksikler var demiyor muydun sen? Bak işte. Bu masa örtüsünü Hamide teyzenin gelinine yaptırdım. Bak. Bu dantellerde de Hamide'nin kızı Gamze'den. Gerçi kenarına biraz geçiştirmiş ama olsun desenler tam istediğim gibi. Bak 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 bak. Bu da Hatice Dudu'nun gelinine işlettim bunları da. Ya Gülenay bizim kasabada niye yetenekli insanlar varmış? Vallahi haberimiz yokmuş. Ama bekle. Sürprizin büyüğü en sonda. Bak şimdi. Bak şimdi bak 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 bak. Tadam! Bunlar da Zümrüt'ün müstakbel bebeğine. Minik patikler. Örneğini Fadime'den aldım. Kendi ellerimle öreceğim. Nasıl?
Yeter Hilmi, yeter. Otur şuraya. Karı koca olarak konuşmamız lazım.
Ne oldu Gülenay ya? Patikleri mi beğenmedin? Ha, dantellerde sorun var değil mi?
Dantellerde falan sorun yok. Sorun senin hareketlerinde.
Hareketlendim.